Yetmezliği.
Depremden
Crush sendromunda.
Ha, Crush sendromunda tabii Crush sendromunda hani olay böbrek yetmezliği tamam da yani vücutta anormal bir şekilde ekstremitelerle ilgili de yani organ yani doku düzeyinde de sıkıntılar var. Kompresyonlar, o baskılar hani o basıya bağlı alan olarak yani alan büyüklüğü değiştikçe bu dediğim olayların ciddiyeti de nedir? Artıyor zaten, artıyor. Yani hani dokularda da o baskı sebebiyle mesela bazı kırık oluyor. Kırıklar sebebiyle de orada da kompartman sendromu denilen sendromlar oluyor. Kemik kırılıyor, etrafında sinir var, işte damarlar var.
Damarlar, kas var.
Bunlar hasar görüyor. Hasar gördüğü zaman da ödem gelişiyor. İşte süreçler birbirleriyle böyle işler halde.
Karışık.
Venöz yollar bu basıyla birlikte tıkanıyor. Kalple ilgili sıkıntılar olabiliyor ki hiperpotasemi zaten hücrenin parçalanıp dışarı o hücre içeriğinin çıkması otomatikmen hiperpotasemiye sebep oluyor.
Venöz dönüşü oluyor.
Orada bir tane benim şekil vardı. Hiperpotasemi ne yapıyor? Ventriküler fibrilasyona sebep oluyor.
VF'ye.
İşte yani göçük altından özellikle uzun süre göçük altında bekleyen insanların çıkarılması göçük altından bunlar çok detaylı ve gerçekten özenle yapılması gereken işler.
VF'lerin bile.
Şöyle yazıyor ki Sesil'de okudum herhalde. Yani çıkartırken hiçbir şekilde ne bir gürültü, çünkü küçük bir impuls yani kişiye dokunmak dahi ne oluyor? O hiperpotasemi kişiyi ventriküler fibrilasyona
Daha fazla.
Daha da sokabilir.
girmesine neden olabiliyor bakın. Ve kişiler uzun süre tabii kalıyorlar. Göçük altında ses, gürültüden uzak bir şekilde hani duruyorlar ve bir anda dışarıya ışık falan hani tamamı bunların tabii dış etkenler olarak isimlendirebiliriz ama altında yatan mekanizmalar böyle bir bütün halinde değerlendirmek gerekiyor.
Korku.
İşte o kompartman sendromu da çok tehlikeli. O da ortopedinin alanıdır mesela. Özellikle o sendromlarda yani bu kol kırıklarında, bacak kırıklarında tabii kırığın olması bile çok büyük bir sorun. Emboliler, yağ embolileri. Bakın bunlar bütün bu şeyler ardı ardına olabilir yani.
Açık kırıklarda.
Açık kırık olabilir kişide bak.
Kırıklarda.
Kapalı kırık dahi olsa stabilizasyonu yapılmadığı için kemik içerisinde yağ değil mi?
Sinirlere gelip
Kemikte yağ, ilik dokusu var. O dışarı çıkıyor, damarları tıkayabilir.
Ampute.
Yani embolilere sebep olabiliyor. Çok skala çok geniş bakın.
Saydığımız şeyler böbrek yetmezlikleri, yani hepsi bu konuştuğumuz şeyler iç içe olabiliyor. Olayın tabii ciddiyetiyle, süreyle, o şeyle orantılı olarak değişiyor. Kişiler böbrek yetmezliklerine, akut böbrek yetmezliklerine tabii girebiliyorlar.
Sonuçları.
Çıktıktan sonraki bakım çok önemli.
شو جماعة؟
Yani olayın derecesiyle.
جماعة
Ki birçoğu dikkat ettiyseniz hastaların, yani götük altındaki kişilerin kurtarıldıktan sonra
وقت ناس
Ya bağdaşmıyorlar.
çok uzun çok uzun süreler mesela kaldıysa çok yaşayamayabiliyorlar.
Embolmi.
Yani maalesef kurtarılıyorlar ama orada vefatlar
خفوا الدم
ها.
gerçekleşebiliyor bakımla ilgili sıkıntılar sebebiyle. Ama bazen de bu kadar uzun süreler kalma, dediğim gibi, yani geri dönüşümsüz bir sürece girilebiliyor.
Kronik.
Şimdi 3 aydan uzun süreli, bakın şurada dedik ki tolere edebiliyor vücut, daha doğrusu böbrekler dedik. Özellikle bakın nefron sayısı %75 azalana kadar %25'lik nefron bize yetebiliyor.
Tolere edebiliriz.
Tolere ediyoruz. Nereden biliyoruz? Diğer bu çalışan nefronlar ne yapıyorlar? Çok iyi iş yapıyorlar.
Hipertrofi.
Hipertrofiye uğruyorlar. Diğer nefronları çıkacaksanız buyurun buyurun çıkabilirsiniz arkadaşlar ya.
Doğru.
Geldi.
Görüşürüz. Kendine dikkat et.
Ama skler bir doku oluşabiliyor.
Evet, şimdi şöyle oluyor. Nefron sayısının, nefron arkadaşlar, nefron ne uzattık dersi, bak 1.30'da bitireceğiz dedik.
Evet hocam.
Nefron sayısının arkadaşlar azalması diğer hücrelerin hipertrofiye uğramasına sebep oluyor.
والله شغلته مرة ثانية.
Vazodilatasyon.
المرة الأولى ما بعرف شو صار فيها.
Uzun vadede bu kadar, nasıl diyeyim size, az nefronun iş yapması da onların hasarlanmasına sebep oluyor.
المرة الأولى ما بعرف شو صار فيها. هاي الشغلة الثانية 5 دقايق.
Yani bu kadar iş yapmak,
Yok.
Yükleniyor, fazla iş yapıyor.
evet, fazla iş yaptıkları zaman fibrozise sebep oluyorlar.
Sklerozis.
Glomerüler skleroza neden olabiliyorlar. Yaşa bağlı olarak her 10 yılda
Azalıyor.
Düşme.
bakın %10 azalma şeklinde gidiyor arkadaşlar. Tabii böbrek, kronik böbrek yetmezliğinin en önemli sebebi bakın
Diyabet.
Diyabet mellitus.
diyabet, hipertansiyon, glomerülonefritler sebep olabiliyor.
Tansiyon. Bilinmeyen.
Polikistik böbrek hastalıkları, sebebi bilinmeyen nedenler.
Bilinmeyen. Sebep bilinmeyen.
Diyabet, özellikle bu açıdan diyabet hastalığına dikkat etmek gerekiyor. Böbrek yetmezliğinin en sık, kronik böbrek yetmezliğinin en sık sebeplerinden bir tanesidir. Hep nedenleri arasındadır. Daha çeşitli bakın nedenler sayabiliriz. Metabolik hastalıklardan hipertansiyon dedik,
Obezite.
Diyabet.
diyabet dedik, renal vasküler hastalıklar, yani akut böbrek yetmezlikleri aslında ne yapabiliyor?
Şu
Devamında kronik hale ne yapabiliyor? Gelebiliyor arkadaşlar. Gelebiliyor. Akut dediğimiz olay zaten 24 saatlik daha erken periyotlarda ortaya çıkması olayın arkadaşlar.
Yeni başlayan.
Kronikte olay artık kronik hale gelmiş oluyor. İmmünolojik glomerülonefritleri söyledi. Bir takım vasküler hastalıklar, enfeksiyonlar, tübül Tübüllerdeki nekrozlar, konjenital hastalıklar, böbrek taşları dahi bakın sebep olabilir uzun süreli arkadaşlar. Bu şekilde nedir onun adı? Postrenal sebep olarak biliyoruz. Böbrek yetmezliklerine sebep olabiliyor. Vezikoüretral reflü mesela çocukluk döneminde tedavi edilmemesi buna neden olabiliyor. Tabii nefronlar haraplanıyor. Glomerüler filtrasyon hızı azalıyor, nekrozlar oluyor, skleroz dediğimiz fibrotik dokular bunlar.
Fibroz doku.
İş yapmayan bağ dokuları bunlar hiçbir şekilde.
Siroz gibi şeydeki.
Evet, hiç bunlar iş yapmıyorlar. Arteriyol, kapiller duvarı bakın membran kalınlaşıyor.
Kalınlaşmış.
Kalınlaşıyor, filtrasyon daha da zor hale dönüyor.
GFR azalır. Zorlaşıyor.
Yani aslında grade grade, evre evre, hani böbrek yetmezliği de evreye ayırabilirsiniz.
Dereceli.
Derece derece epitelyal hasarlar, bazal membran hasarları görülüyor.
Derece derece.
Nefron sayısı azalıyor.
Bir
Adaptif ilk önce glomerüler bir aslında permeabilite ve artış, hiperfiltrasyon meydana geliyor.
artar.
Renin anjiyotensin bakın aldosteron sistemi uyarılıyor.
Sistem.
Hipertansiyonlar meydana geliyor. Protein filtrasyonu bakın artıyor. Proteinürüler ve en sonda geç dönemde artık fibrozisler, glomerülosklerozlar, bakın fibrotik dokular artık kronik böbrek hastalığına, kronik böbrek hastalığına sebep olabiliyor. İlk etapta ama glomerüler filtrasyon hızı ne yapmış? Artmış. Diyabetik nefropati bu glomerülün görünüşünü görüyorsunuz bakın. Buralarda daha doğrusu bazal membranın kalınlaştığını buradan görüyoruz.
Kalınlaşmış.
İşte buradaki podositlerdeki ayakçıkların kaybı, filtrasyonun aslında burada evet azalması, aynı zamanda yani geçirgenlik de aslında bir taraftan artıyor.
Azalışı.
Hani bazal membran kalınlaşıyor ama ayakçıklar da kayboluyor. Mezengiyel hücrelerde çoğalmalar görülüyor, kasılabilir komponent olarak karşımıza çıkıyor.
Çoğalma.
Daha da patolojik olarak baktığımızda bakın kapsülün kalınlaşması, kapillerdeki membran kalınlaşmalarını, glomerülosklerozları, artık yapı tamamen bozuluyor. Yani iş yapmayan, filtrasyon yapmayan bir doku haline geliyor.
Fibroz doku. Evet.
En nihayetinde amiloid denen bir molekül var, o birikiyor artık.
Abo.
Bunlar geri dönüşsüz süreçleri ortaya çıkartıyor. Tabii önemli olan hastalıklardan kronik böbrek yetmezliğine nefrotik sendrom. Bu özellikle nefrotik sendromda evet proteinler tutulamıyor, proteinler kayboluyor.
Protein kaçırıyor.
O podositlerin ayakçıkları, yapılar ne oluyor? Genişliyor, bir şekilde hasarlanıyor. Ağır proteinüri, yani idrarda biz protein görüyoruz. Bakın 3,5 Gramın üzerine kadar çıkıyor 24 saat.
24 saat.
Çocuğu görüyorsunuz, protein kaybı, ödem, göz altlarını görüyorsunuz.
Ödem, ödemi
Özellikle çocukluk döneminde ortaya çıkar. Erişkinlerde de görülür. Erişkinlerde görüldüğünde biraz daha malindir, yani daha kötü seyreder. Hipoalbüminemi, albümin miktarı azalıyor. Generalize bir ödem. Hiperlipidemi, lipidüri, lipid kayıpları, kanda lipid yükseklikleri görülüyor. Artmış glomerüler geçirgenlikle karakterize olduğunu biliyoruz. Minimal change hastalığı da benzer bir hastalık. Yine elektriksel bariyer bozuluyor.
Negatif.
Evet, negatif yük bozuluyor ve negatif yükler kaybı oluyor.
Protein kaçar.
Bu biraz daha aslında benini, nefrotiğin benini olarak düşünebilirsiniz.
Farklı mekanizma.
Bunlar tedavi, hani geri dönüş, geri dönüşü tedavi süreçlerini düzgün yapılırsa geri dönüşü sağlayabiliyorsunuz. Yani çocuğu kronik hale, kronik böbrek yetmezliğine gelmeden yakalayabilirsiniz. Glomerüler hasarlar bakın kapillerdeki protein kaçışına neden oluyor. Proteinüri görülüyor. Hipoproteinemi, plazmadaki onkotik basınç azalıyor, plazma volümü azalıyor, GFR azalıyor ve biz ne yapıyoruz? Aldosteronun senteziyle birlikte suyu tutacağız ama filtre ediyoruz, tutuyoruz, suyu filtre ediyoruz, kaybediyoruz. Bir takım kompansatuar proteinler yani kaybedildiği için kompansatuar sentez of protein, lipoproteinlerin sentezi bu yolla artıyor, hiperlipidemi görülüyor ve sıvı su interstisyel aralıklarda ödeme neden oluyor. Bakın yine burada da ayakçıkların kayıplarını görüyorsunuz. Normal, soldaki kısım normal bir glomerül yapısı, sağda da ayakçıkların kaybolduğunu görüyoruz. Devam edelim. GFR azalıyor dedik. Kreatin artıyor bakın. Burada kreatin artıyor. Kreatinin artışını görüyoruz. Serumda artışını görüyoruz. Serumda artışını burada görüyoruz.
Hayır.
Tabii plazmadaki konsantrasyonu glomerüler filtrasyon hızı ile eşleştirdiğimizde bakın glomerüler filtrasyon hızı bakın hızları %25'lere kadar hızı %25'lere kadar düştüğünde bakın kreatin üre miktarı artıyor. Ama diğer iyonları ne yapabiliyoruz?
Artıyor.
Bir şekilde yine de düzenleme imkanımız oluyor.
Artırıyor.
Düzenleyebiliyoruz ama üre kreatinin yükselmesi %25'te dahi yükseliyor.
Biliyorsun test Savaş bu.
Bu şekil şöyle idrarı konsantre etme yeteneği bozuluyor. Yani konuştuk onları, dilüye idrar ve yoğun idrar çıkarma kabiliyetini kaybediyor.
İnşallah.
O yüzden idrarın özgül ağırlığı ne oluyor arkadaşlar? İdrarın özgül ağırlığı değişiyor. Buna da İzositene üriya deniyor, üre deniyor.
Ürüya.
Bu şekilde yani o da anlayacağınız idrarı konsantre etme kabiliyeti olarak isimlendiriliyor arkadaşlar. Şurada kalan nefronların aslında ne iş yaptığını gösteriyor. Bakın kalan nefronlar ne yapıyorlar? Daha fazla iş yapmak zorunda kalıyorlar.
İş yapıyor.
Glomerüler filtrasyonu bu şekilde. Diğer %25 kalan nefron, her bir nefron öncekine göre daha fazla iş yapmaya başlıyor ve bu uzun vadede aslında sıkıntılara sebep olabiliyor.
Konuşma.
ما تحس مش عندك.
Üremi görülüyor. Yani protein atık ürünleri ne yapamıyoruz? Vücuttan aslında uzaklaştıramıyoruz ve vücutta birikiyor.
At. Uzaklaştırmıyor.
Bakın kanda birikiyor.
Kanda birikiyor.
Özellikle fenoller, fosfatlar, yani protein atık son ürünleri kanda birikiyor. En önemlisi tabii D vitamini sentezi sekteye uğruyor.
Evet.
Konuştuk onları. Eritropoietin sentezi değil mi?
Eritropoietin
Anemi görülüyor dedik. Çünkü yıkılıyor, sıkıntıya giriyor. Aynı şekilde D vitamini bu açıdan önemli. Hipokalsemiler görülüyor. Fosfatürüler, daha da fosfatürüler görülüyor ve kemik hastalıkları ne oluyor arkadaşlar? Ortaya çıkıyor.
ortaya çıkıyor.
Fosforun tutulumu, bakın vitamin D'nin sentezinde azalma, hipokalsemi, kemiklerde osteomalezi dediğimiz durumlar ortaya çıkabiliyor.
Eksikti.
Yani kemikler aslında nasıl diyeyim size
Çocuklarda.
Dayanıksız olur.
dayanıksız hale geliyor demek daha doğru olur.
Kolay kolay yıkılıyor.
Dayanıksız hale geliyor. Dediğim gibi evreleri bulunuyor bakın. Glomerüler filtrasyon hızının 90 mililitre dakikadan yüksek olan artmış risk olduğunu, daha sonra bakın daha yüksek böbrek hasarı varsa tanımı, işte ne gibi tedavi planlaması yapacağımız orada belirlenmiş.
Normal. Birinci derece.
Özellikle bakın şurada artık renal replasman hazırlığı ve 15'in üzeri artık altına indiğimizde yani renal replasman tedavisi dışında ne gerekiyor artık? Diyaliz, transplantasyon gerekiyor. Artık dayanamadı benim telefon. Artık o da dayanamadı bana. Diyaliz dediğim, pardon, diyalize gelmeden bunun dışında yani bu Guyton'da da söylemiş, bir takım tübüldeki bozukluklar da olabiliyor.
Bozukluk.
Kanallar konuştuk bir sürü değil mi? Amino asitleri tutuyor, işte fosfatı tutuyor, onu tutuyor, bunu tutuyor.
Glukoz.
Bakın glikozu tutan kanalda bozukluk olursa tutamaz.
Bozulmuş.
Üri, amino asit üri, sistini tutan, glisini tutan kanallar.
Atmıyor. Atmıyor. Atmıyor.
Fanconi'de geniş bir aslında Yine amino asit kanalları ile ilgili bir bozukluk bulunuyor.
Bartter sendromu.
Glikoz kanallarıyla. Yine Bartner, Gitelman gibi, Liddle sendromu gibi böyle değişik tipte sendromlar var.
Gitelman, Liddle sendromu.
Bunlar tübül hücrelerindeki bir takım bozukluklar sebebiyle ne oluyor? Bir takım amino asitlerin tutulumları ne yapılıyor arkadaşlar? Gerçekleştirilemiyor ve vücuttan atılıyor. Tabii kronik böbrek yetmezliğinin en son aşamasında artık neye geliyoruz?
Diyaliz. Diyaliz.
Diyalize girmesi gerekiyor kişinin. Şöyle
Şimdi niye göremiyoruz bunu?
Yok hocam.
şey yaptım, kapalı şöyle yapalım.
ما بالحلم ما في نصيب.
Hı?
Nasıl yok mu diyorsun?
Çözüm vardır.
Yok kardeşim.
Diyaliz. Diyalizde kişinin işte bir diyaliz sıvısı bulunuyor. Diyaliz sıvısının bir içeriği bulunuyor tabii. Ve şurada selofan dediğimiz bir nedir? Bariyer var. Bakın semi permeable bir bariyer var arkadaşlar. Protein haricindeki su ve diğer solütler karşılıklı yer değiştiriyor. Yani insan kanındaki atık olanlar geçerken işte diyaliz sıvısındaki iyonlar, sıvı, su, evet böbrekleri o, ama bu selofan bir aslında nedir?
Böbrek işi yapar yani.
Zardır arkadaşlar. Karşılıklı ne yapıyor? Burada akış hızıyla orantılı olarak geçiş bu şekilde gerçekleşmiş oluyor.
Hocam
Şey yapmaz.
bu zar parçası böbrekte şey yerleştirsek olmaz mı?
Efendim?
Olmaz.
Neyi?
Az önce anlattığınız membran var ya, selofan membranı.
Onunla bitmiyor ki. Yani olay. Yani onu nasıl yerleştireceksiniz? Yaşayan canlı bir yapı.
Böbrekte.
Yani canlı bir yapı.
Sonuçta böbrek transplantı yapıldı yani.
Periton diyalizi denilen mesela bir yöntem var. Onu taklit ediyor, diyalizi taklit ediyor. Orada da biz peritonu selofan şey olarak kullanıyoruz. Bariyer, zar olarak kullanıyoruz mesela. Periton diyalizinde de periton sıvısı ne yapıyor? Pardon, diyaliz sıvısı peritondan süzülerek diyaliz edilmiş oluyor orada.
Peki.
Orada bir damar yolu açılarak bu şekilde, yani peritonun kendisi zar olarak kullanılıyor.
Anladım.
Yani olabilir mi? Hani şey olarak düşündüğümüzde yapılabilir mi? Yapılabilir yani belki uzun süreli şeylerde, ama tabii hani insan vücut canlı bir yapı olduğu için onun yerine ne oluyor? Transplantasyonlar. Artık böbrek transplantasyonları daha sıklıkla yapılıyor ve daha başarılı.
İşte onu
Diğer organ transplantasyonlarına göre daha başarılı bakın. Ve hani dediğimiz gibi böbrekler hani %25 doku bile yeterli oluyor gördüğünüz gibi. Bir böbreğin nakledilmesinin ne kadar iş yaptığını siz tahmin edersiniz.
işte o zaman transplant
Ama tabii transplante edilen kişilerde hayatları boyunca immünsüpresif tedavi almaları gerekiyor, baskılayıcı.
Baskılanıyor.
Tabii uzun vadede kontrollü bir yaşam gerekiyor. Çünkü nedir? Orada da bir o baskılanma sebebiyle tabii Onun uzun vadede de o dokuya, nakledilmiş dokuya hasarlanmalar olabilir.
Bozulur. 5 sene sadece.
Ama benim bildiğim yani böbrek transplantasyonu aslında organ nakilleri içerisinde en başarılı, evet en
En kolay, en başarılı.
Peki
yapılabilecekler ilk yapılanlardan aslında biri o.
Peki hocam böbreğin yarısını nakletsek olmaz mı?
Böbrek olmaz ya herhalde ya.
Tamamını nakledelim.
Ben öyle biliyorum yani, tamamı naklediliyor.
öyle değil de hocam, geçen şeye de kalp transplantı yapıldı. Domuzdan kalp alındı.
Heh.
İnsana yerleştirildi. Peki diğer hayvandan böbrek alsak parenkima şey
Aha. Yapılmış ilk denemeler o şekilde ama şöyle ki işte orada nedir? Red, doku reddi.
Olmaz mı?
Sonuçta özellikle ben şeyi biliyorum. Nedir onun adı? Böbrek transplantasyonları bir şey uyması gerekiyor yani kan grubunuzun, evet kan grubu işte yani o şeyler daha az aslında aranan kriterler, kan grubu işte kriterler daha öyle çok sıkı değil.
Donör.
Kalpte falan daha sıkı mesela, kalpte falan daha sıkı. Hayvanlar yani türler arasında aslında türler arasındaki transplantasyonlarda daha sıkıntılı olabilir. Reaksiyon işte. Buradaki sıkıntı o.
Açısından.
Yani immünolojik bir reaksiyon gerçekleşirse organ reddi olabilir yani.
Şoka gelir.
Organ reddi olabilir.
Sonuçta immünosupresif veriyoruz hastaya. İmmünosupresif ilaçlar veriyoruz.
Öyle olmuyor işte, öyle olmuyor. Bazen böyle aynı gruptaki kişide bile olabiliyor. Sadece aynı kan grubunun olması yetmiyor. O dokunun içerisinde de biliyorsunuz konuştuk. Bir sürü hücreler var burada. İmmün hücreler var. Yani immün hücrelerimiz neydi? Bizim kendi hücrelerimizi tanıyor.
Özgül. Özgül.
Onlara karşı özgül. Dışarıdan herhangi zaman geliyor kendi hücrenizi tanımıyor bakın.
Evet.
Otoimmün reaksiyon gösteriyor.
Saldırıyor.
Kendi hücrenizi tanımadığı zamanlar oluyor ki farklı türlerden, aynı tür içerisinde farklı kişilerden transplantasyon yapmak ne kadar aslında hele ki hayvanlardan daha riskli olabiliyor ki hayvanlarda farklı, daha farklı bir antijenik yapı var yani daha farklı olabilir. O çok kötü bir şey aslında ya avuç avuç insanlar ilaç içiyorlar. Kalp, özellikle kalp transplantasyonlarında avuçla yani insanlar ilaç içiyorlar yani. Ömürleri boyunca da kullanıyorlar. Hiç ilaç, ben bu soruyu sormuştum klinik. Hiç ilaç içmeyen var mı hocam falan demiştim ben. Yokmuş. Herkes ilaç içmek zorunda. Yani bir sürü işte siklosporinlerden tutun da bir sürü işte organ reddini önleyici ilaçları ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Burada da diyaliz sıvısıyla üremik plazma, normal plazmanın böyle tablosunu vermişler. Dediğim gibi proteinler haricinde hepsi değiş tokuş yapıyor. Konumuz burada bitti. Bakın şurada bir asit baz trafik şeyi var arkadaşlar. Şurada bakın.